Sergen Yalçın. Türk futbolunun gelmiş geçmiş en yetenekli oyuncularından biri ama saha dışındaki tavırları hep soru işaretleri yaratmadı mı? Özellikle medya önündeki "o ben bilirim, siz anlamazsınız" tarzı. Biraz ağır olmuyor mu? Sahi, kendisini sürekli en iyi bilen ilan eden açıklamalar. Medyada verdiği röportajlarda kimseyi beğenmiyorum havası var. Sergen'in bir lafı vardır. İyi ben futbolu bıraktığımda Türk futbolu çok şey kaybetti. Tamam, yeteneklerine laf yok ama bu kadar da övgüye gerek var mı? Sonra saha dışı davranışlarına bir bakalım. Teknik direktörlük kariyerinde kulüplerle sorun yaşamadan bir sezon geçirdi mi dersiniz? En ufak terslikte "ey tamam, ben gidiyorum" diyerek kenara çekilmek de bir alışkanlık haline geldi. Oynadığı kadar sakin kalabilseydi, belki daha çok başarı yakalardı. Şampiyonluk sonrası basına bir Sergen Yalçın etkisi söylemi. Yani futbol bir takım oyunu değil mi? Ama asıl olay şu. Sahadaki deha, mikrofondaki kafa karışıklığıyla karışıyor. Teknik direktörlük yaptığı zamanlarda da oyunculara olan tepkileri, basın toplantılarındaki soğuk espriler ve bazen de alaycı konuşmalar. Saha dışındaki bu tavırları, saha içindeki başarısının üstünü örtmüyor mu? Sonuç olarak, Sergen Yalçın büyük bir yetenek ama en iyi yetenek bile kötülerin yanında söner gider. Elmas ile kaya arasında toprak vardır. Bilen toprağa kaldırır, bilmeyen duvara koyar.